Bugün yirmi yedi Ocak iki bin yirmi iki Perşembe, Ay sıfır sekiz yirmi yedide Merkür'le uyumlu açı yapıyor. Duygu mantık dengemizi daha rahat kurabiliriz. Ardından Ay boşluğa giriyor ve on otuz dörtte Ay Yay burcuna geçene kadar boşlukta kalıyor. Ay boşluktayken yeni başlayan işlerde veya çıkılan yolculuklarda ertelemeler veya aksaklıklar olabilir. Bu yüzden saat on otuz dörtten sonra yola çıkmalı ve yeni bir işe başlamalıyız. Ay Yay burcuna geçince kendimizi daha neşeli ve umutlu hissedebiliriz. Eğitim ve seyahat planları gündeme gelebilir. Gün boyu Ay ve şans noktası arasındaki uyum ve Uranüs-Venüs arasındaki olumlu açı sürpriz gelişen şanslı olayları yaşamamıza çekebilir. Özellikle on beş elli altıya kadar şanslı ve güzel etkiler alacağız. Önemli iş ve görüşmelerimizi on otuz dört ile on beş elli altı arasında yaparsak daha olumlu sonuçlar alabiliriz. yirmi bir sıfır birde Ay ve Güneş arasındaki uyumlu açı arkadaş toplantılarını veya organizasyonların olmasını sağlarken eril ve dişil enerjide de denge ve uyum oluşabilir. Çok şanslıyım ve sürpriz güzellikler yaşıyorum olumlamasını yapabilir. Ya Mubdi Ya Muid esma terkibini yüz seksen bir kere zikredebiliriz.